Selamlar herkese. Halka arz hisselerinin 6 Mart tarihli açılış verileriyle sizlerle birlikteyiz. Patek'le başlayalım. Patek bugün en yüksek 129,5 lirayı gördü. En düşük de 118 lirayla tabana oturmuştu. Birkaç kez devre kesti. Şu anda da fiyatı 126 lira 60 kuruştan işlem görüyor. 6 milyon 250 bin civarında da işlem hacmi oluşturdu Patek'te. Ne yazık ki dünkü kapanışının üzerine çıkamadı henüz. Dünkü kapanışı 131 lira 10 kuruştu. Limak'la devam edelim. Limak bugün tavanı gördü ilk başta. Tavanı gördü evet ama 41.92 ile. Daha sonra 3 kez devre kesti ve tabana oturdu şu anda. 34.32'de işlem görüyor. 45 milyonda işlem hacmi var. 45 milyonun üzerinde hatta. Şu anda ne yazık ki Limak tabanı görmüş durumda. Bakalım 10. tavanını yapabilecek mi? Buradan yukarı çıkabilecek mi? Alves'te devam edelim. Alves 5. tavanını gördü bugün. 31.26'dan en yüksek işlem görüyor. 73 bin civarında da işlem hacmi var şu anda. Alves'te sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir sorun görünmüyor şu anda Alves'te. 5. tavanını da yapmış durumda. Oba Makarna'da 4. tavanını yaptı bugün. 57 lira 40 kuruş seviyesinden işlem görüyor. İşlem hacmi birazcık daha artmış durumda Oba Makarna'da. Şu anda 1.4 milyon işlem hacmi var. Gün geçtikçe Oba'da daha çok satışlar oluyor. Alves için söylediklerimizi burada ne yazık ki söyleyemeyebiliriz. Yani gün geçtikçe gördüğünüz gibi 140'tan dün 564 bin olmuştu. Bugün açılışta 1.4 milyon olması biraz sıkıntı gibi görünüyor. Artemis'ten de bakalım en son olarak 3. tavanını yaptı bugün. Bakın Artemis'te mesela hacim olarak çok düşük seviyelerde. Bugün mesela 20.416 civarında işlem var şu an itibariyle. 33.72'den de işlem görüyor. Yani sorunsuz bir şekilde Artemis'te de devam ediyoruz. Halka arz hisselerinin açılış verileri bu şekildeydi. Kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.